Özür dileyeceksen kabul etmiyorum.
Bana bak. Sakın üste çıkmaya çalışma. Sen bana tuzak kurdun, oyuna getirdin beni, tamam mı?
Sen bana bunu nasıl söylersin Halil? Yalvardım, gitme dedim. Beni istediğini söyledin.
Yalan, yalan, yalan!
Niye tuzak kurayım sana? Sen kendini ne zannediyorsun ya? İşte bu kadarsın Halil. Kendi pişmanlığını üstlenemeyecek kadar zayıf birisin.
Bak, hayatıma bu şekilde müdahale edemezsin. Evime, yatağıma sızamazsın.
Bu nasıl bir iftira ya? Küçülme bu kadar Halil. Bu kadar küçülme. Korkma. Beni buna zorladığın için sana dert olacak değilim. Bir hak iddia etmiyorum. Rahat ol. Bir gece beraber olduk diye sorumluluk üstlenmeni beklemiyorum.
Biz beraber olmadık.
Emin misin? Bu benim hatam değil. Benim utancım değil. Bu konu hakkında bir daha konuşmak istemiyorum. Yeterince incindim.
Demek taktik değiştirip saldırıya geçti. Yardıma ihtiyacın olursa Mithat amcan hep yanında. Biliyorsun değil mi? Hiç çekinme.
Biz hava alıp geleceğiz, dikkatli olun.
Tamam abi.
Eyvallah.
Selametle abi.
Alo.
Lan Kadir. Oğlum sen Mithat Ateş diye birini tanıyor musun?
Tanıyorum. Ne olmuş?
Halil'in babası Mithat Ateş'i.
Tanıyorum.
Peki sen onun adam olduğunu biliyor musun?
Ne?
Büyük patron o oğlum. Ya. İsmet abi, Semih abi, sen, ben. Hepimiz o herife çalışıyormuşuz lan.
Doğru mu diyorsun oğlum?
Doğru tabii. Oğlum daha dur, daha dur. Halil'i öldürmek isteyen de oymuş lan. Oğlum bak Kadir, bu iş çok karışık. Bu adam çok güçlü. Ahtapot gibi. Polis bile baş edememiş. Mezar meselesini de çözdüm kafamda. Adam fena tezgah kurmuş. Büyük oynuyor. Oğlum Kadir bak. Yer bu senin gibi küçük adamları.
Kim küçük lan?
Oğlum ben senin iyiliğin için konuşuyorum lan. Bir an önce ne tarafta olacaksan karar ver. Alo, duyuyor mu lan beni?
Duyuyorum.
Bak, şimdilik uyanmamış olalım. Bu işte iyi para var. Yükümüzü tutalım hele. Sonra görürler Mustafa'nın kim olduğunu.
Tamam konuşamıyorum şimdi, kapatacağım hadi. Ararım sonra.
Şşt, toplan bir dakika. Benim param ne olacak lan?
Tamam vereceğiz be. Patlama.
Hele bir vermeyin kim patlıyor görürsünüz o zaman.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Yemek getirdim.
Tam zamanında. Acıkmıştık. Avukatın işi çıkmış, gitmemişsiniz ha? Halil uğradı, o söyledi.
Soğutma, yiyeyim bari.
Ellerimi yıkayayım.
Halil'le konuştuk. Olanlardan haberim var. Çok üzgün. Dağılmış. Benim bir suçum yok diyor. Menekşe. Halil'i bir dinle. Adam öyle bir şey yok diyor.
Ben gözümle gördüm abi. Gözümle gördüm.
Git hadi sonra konuşuruz.
Konuşacak bir şey yok, bitti.
Ekmeği unutmadınız inşallah.
Fırından aldım. Afiyet olsun.
Türlü anam yapmış. Kokusundan tanıdım. Hadi yıka elini. Yoksa sana kalmayacak.
Ne demek oluyor bu? Bu işi nasıl geri çevirirsin?
Bu firmayla çalışmak istemiyorum.
İşleri senin keyfine göre mi seçeceğiz artık? O kadar teklif verdik, pazarlık ettik, toplantı üstüne toplantı yaptık. Bu işi alana kadar göbeğim çatladı benim.
Zahmet etmişsin, sağ olasın. Adı yolsuzluk olaylarına karışan adamların mallarını taşımayız. Sicilleri kabarık, ne oldukları belli değil.
Sana ne ya? Sana ne? Biz malları taşıyıp paramızı alacağız. Sana ne?
Taşımayacağız. Böyle insanları şirketimize bulaştırmayacağız, o kadar.
Bana bak. Bu işi ben bağladım diye yapıyorsun. Sırf benimle inatlaşmak için şirketin menfaatlerini çiğniyorsun.
İstediğini düşün. Umurumda değil. Tamam mı? Ben bu işe onay vermiyorum. İşte o kadar.
Yönetim kurulunda da diğer ortaklara aynen böyle söylersin. Oldu mu?
Gaz geliyor mu? Hı hı. Peki basınca tutuşuyor mu hemen ateş?
Yok abi, tutuşmuyor. Galiba sorun orada.
Senin Mithat Ateş'le aran iyi mi?
Çok samimi değiliz. Ne oldu?
Halil'le de arası yok herhalde.
Yok. Hayrola? Sen birden ilgilenmeye başladın.
Hadi.
Bekliyorum abi.
Ulan yemeğim buz oldu be. Yusuf.
Hı.
Adam arka sokaktaki berbermiş. Şofbeninde bir dandiklik varmış. Yemekten sonra bir bakıver bekliyor.
Tamam.
Ne alıp veremedikleri var? Halil'le üvey babası holdingi mi paylaşamıyor?
Vallahi Halil'e sor. O daha iyi bilir.
Menekşe, konuşmamız lazım.
Ne yüzle geldin buraya? Çekil git, benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Dur! Seni anlıyorum. Haklısın. Ben de senin yerinde olsam böyle davranırdım.
Git dedim sana. Git.
Lütfen. Bir yere gidip konuşalım. Söyleyeceklerim çok önemli Menekşe, lütfen.
Ne söyleyeceksen burada söyle ve hemen git. Evet.
Halil'le bir zamanlar birbirimizi seviyorduk. Ama bitti. Şimdi seni seviyor. Gerçekten seviyor. Sana değer veriyor. Ama bir erkek o sonuçta. Dün gece kontrol edemedi kendini. Olan bana oldu. Suç bana kaldı. Şu anda ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama sen beni anlayamazsın. Ben senden daha kötü durumdayım. Kullanıldım Menekşe. Kullanıldım.
Yeter, dinlemeyeceğim seni.
Kurban benim. Şimdi hatırlamıyorum numarasına yatıyor. O gece gitme yanımda kal diye yalvaran, göğsümde uyuyan adam şimdi inkar ediyor. Kokusu hala tenimde. Bu aşağılanmak değil de ne Menekşe?
Defol git. Defol!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.